Geldim karı kelimeye bak, kelime bile değil. Ekmek arası sakız ne lan? Onu sana benim raplerim ağzına sakız olur gibi yapışır. Çıkmaz ama beni patlatmak istersen bile sana sokarım birden bire gelirim geri. Sü dedim ama kimse anlamadı ki beni. Element dostumu göremezsem, düşmanın postunu yere seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem kalbimi, geri gelemezsem sen beni bilem. Bakın. Yaklaşık benimkini evde kullandığım boyutta. Şimdi nasıl yapıyordu? Oğlum ben hiç balgam attım hakim. Niye böyle oldu? Bir dakika. Oluyor mu? <laughs>
Amaç ne?
<chuckles> Tuvalette yaptığım ve benim anlamadığım şey ne? Anlamadığım sandığın şey ne? Her gece. <chuckles> Kanka yani benim anlamadığımı sanıyorsun ya, ben çok kopuyorum. <chuckles> Özür dilerim ama bunu içimde tutamayacağım artık.
Ya gerizekalı.
Gece 2.30-3'te kanka yani.
<laughs>
Uyumuyorum evet, eyvallah da yani. <chuckles> Tuvaletten eğilerek çıkmana gerek var mı? Sadece bunu demek istiyorum.
Ya aptal herif. En sevdiğim patronum kimdir?
En sevdiğim patronun. Bilmem ki. Şu an kimse yok galiba chat'te.
Ha, Oid diyeceksin.
Dın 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 dın.
Oid. Okan abi.
Oit. Okan abi.
Doğru.
Doğru. 16 oldum.
Ya niye paragraf yazmış bunlar? Panseksüel nedir? Panseksüel her türlü cinse karşı ilgi duyan hayır kişilere ifade eden bir kavram. Hayır, panseksüel değilim, hayır. Ben bunu... Ama bak klipleri böyle Alperalp ağzına alıyor, Alperalp gay olduğunu açıklıyor diye alırsanız o klipleri almıyorlar. Anladın mı? Güzel anların klibini alın da SARS adındaki Mars mı SARS mı neyse adındaki çocuğun doğum gününü koymazlar. Anladın mı? Alperalp işte şunu yapıyor. Alperalp gay olduğunu açıklıyor. Alperalp ayak fetişi olduğunu açıklıyor. Alperalp götünü şey yapıyor. Bilmem ne yapıyor. Böyle klip isimleri mi olur abi? Orada ne yaşanıyorsa onu yazın. İyi ki
Sars diyor.
SARS demişim ben, evet, niye öyle?
Ananı avradınız ya, ben böyle işim var ya. Oğlum nasıl yazamıyorum ya? Hakikaten beynimde bir problem var benim ya.
İyi ki
Hayır, niye enter'a yanlışlık nasıl siliyoruz bunu ya? Bak oğlum. 6'ya 15 gidiyorsun.
Bana Vandal atsana.
Diamond ya, ne diyorum ben ya?
Time.
Diamond diyorum ya.
Diamond. Diamond.
Sinirim bozuldu abi. Aşılıyım. Diamond 3'üm diyor herif.
Aşılıyım.
5'e
Lütfen bundan sonra bir oyun daha
Ya
13 gidiyor.
oynayalım. <chuckles>
6'ya
benim oyunculuk
Diamond.
15 gidiyor.
geçmişime bak.
Ya bakayım kardeşim aldı.
Ben oynayamıyorum, oynayamıyorum.
Ya ananı ya. Manyak mısın abi? Hadi hadi hadi. Ben nereye gideceğim? Woo!
Yeah, I'm
I knocked it, knocked it, knocked it.
bro. Well, okay, sir. Okay, sir. That.